Sanat çok önemli, yani toplumlar için çok önemli bir şey. Ve sanatçı daha fazla desteklenmeli, hayatta kalması için, mutlu olması için, yaşamını rahat sürdürmesi için daha fazla destek verilmeli. En azından sağlık güvencesi, en azından yarınından endişesi olmaması lazım. O yüzden sigorta çok önemli.
Sol, do, la, si. Ya mekan sahibinin başka bir adamla problemi var. Mekanı kurşunluyorlar, müzisyen ölüyor. Müzisyenin parasını vermiyorlar abi. Hakkını istiyor. Adam diyor ki benim paramı verin abi, ben yarın evimin kirasını ödeyeceğim. Adamı döve döve öldürüyorlar. Yani Google'a yazdığın zaman çıkıyor bunlar.
Her zaman için aslında Türkiye'deki her meslekte olduğu gibi hep iki işte çalışmakta fayda var Türkiye'de. Çünkü yeterince para kazanmıyorsunuz. Hiçbir şey için yeterince para kazanmıyorsunuz.
İçinde bulunduğumuz zorluklar üretimi arttırabiliyor. Bizim bedenimizde oluşturduğu etkiler. Bunu avantaja da çevirebilirsiniz aslında.
Müzisyen bir hata yapsa tak kadanak tekmeyi konulur, yollanır gidilir. Ama sosyal güvenlikle ilgili herhangi bir şeyi yok. Ve bununla ilgili çalışma da yok. İşlerine geldiği zaman hemen bir tane grup oluşturulsun. Orada hemen çalsınlar, onları eğlendirsinler. Ama onun dışında onlarla ilgili bir sorun olduğu zaman affedersin ama siktir et ölsünler moduna giriyorlar yani. Bitti.